Leyla! Leyla! Leyla'cığım hadi neredesin artık ya?
Oo! Mecnun.
Efendim abi?
Ee, Leyla'yı bulacağım derken parayı bulmuşsun.
Abi Opet Worldcard aşık olacağım bir güzellik yapmış. Her yüz T L ve üzeri akaryakıt alışverişine beş T L, toplamda yirmi beş T L Opet puan hediye.
Güzel. Sen de aşka geldin yani.
Geldim tabii abicim. Neydi o öyle yıllardır ellerim avuçlarım yanmış. Kumlar dolmuş ayakkabılarımın içine.
Haklısın tabii.
Şimdi öyle mi abi? Açıyorum klimayı buz gibi. Tısır tısır gidiyorum abi.
Oh.
Camı kapatıyorum bazen, açıyorum.
Serinledin mi yavrum?
Leyla! Leyla! Bu son çağrım. Leyla Hanım. Leyla'yı gördünüz mü abi siz?
Yok ya. Kazanmanın yeni usulü Opet Worldcard. Siz de Opet'e gelin, yola kazançlı çıkın.